Fenerbahçe'den herkese selamlar. Derbinin başlamasına 3 saat kaldı. Galatasaray'ın muhtemel 11'in, hatta Fenerbahçe'de beklediğim 11'i sizlere aktaracağım. Artı Florya'daki havayı, Başkan DursunOzbek derbiye gelmesini beklemiyorum. Bir son dakika sürprizi yapar mı? Çok da tahmin etmiyorum ama başkanın kafasında bir sürpriz var. Onu açıklarım. Evet, öncelikle tribüne giriş yaptım. Yüksek sesli müzik yayınından dolayı da içeri geçtim. Fenerbahçe tarafında Galatasaray deplasman tribünün karşısındaki kale arkasında bir koreografi hazırlığı var. Evet, derbilerde bu tarz koreografilerin ev sahibi takımlara çok yaramadığını da hem buradaki maçlarda hem Aslantepe'deki maçlarda fazlasıyla gözlemledim. Galatasaray taraftarı Rams Park'ta toplandı erken saatlerde ve şu an yoldalar, hatta tribüne de girmeye başladılar diyebiliriz. 4 saat kala stat kapıları açıldı saat 4'te. Kadıköy'de ciddi bir yoğunluk var. Saat 2'den beri buradayım ki her Fenerbahçe Galatasaray maçında benzer yoğunluğu görebiliyoruz. Sohbet ettiğim Fenerbahçelilerden anladığım yine klasik alleşen artık her derbiye yurt dışından çok gelen gurbetçi de oluyor. Bu da ister istemez bence ev sahibi takımdaki o ambiyansı etkiliyor. Bunu Galatasaray maçları için de geçerli, ev sahibi oldu. Keza buradaki Kadıköy'deki atmosfer içinde. Galatasaray 11'i çok uzatmayayım. YusufDemir kadroda yok. Bunun anlamı İcardi kadroda olacak. Çünkü YusufDemir ligde hep 12. yabancı olarak maç kadrolarında oluyordu. Ziyech'in, Icardi'nin sakatlığında takımın ayrılan isimlerde. Bugün 13 YusufDemir, 14 Ziyech diyeceğiz. İki yabancısı Galatasaray'ın kadroda olmayacak. Yusuf statü gereği bu sezon yabancı olarak Galatasaray kadrosunda bulunuyor. İcardi olacak. İcardi oynamak istediğini söyledi ama Okan Hoca 11 başlatmayacak ama ben oyunun gidişatına göre ikinci yarı süre almasını bekliyorum. Galatasaray 11'inde sürpriz yok. Rize Spor maçındaki 11 diyebiliriz aslında 5-0 kazanan. Kalede Muslera, beklerde KaanAyhan Jakobs, stoper ikilisi Sanchez Abdülkerim, orta saha Torreira Sara, Mertens 10 numara pozisyonunda, kenarlarda sağda Barış, solda Yunus, ileri uç Osimhen, Sallai yeni transfer hazır gelse de Okan Hoca bence şu aşamada işleyen sistemi bozmak istemedi. Yunus da başlıyor ve Sallai'nin daha iyi bir hamle oyuncusu olacağını düşünüyor. Ben böyle sesli olarak hani cevap vermiş olayım Okan Hoca'nın kafasındakilere. Muhakkak Batshuayi, İcardi Galatasaray skor dezavantajına düşerse hamle oyunculara keza KeremDemirbay, Berkan muhakkak girecektir. Acaba Berkan yapabilir mi diye çok sorguladım ama Okan Hoca yani taktik çalışmalarda Mertens formasyondan vazgeçmedi. Şu an için de hava anlamında öyle bir zeminde de problem yok ki, lafı gelmişken söyleyeyim. Aslantepe'nin zeminine kıyasla Kadıköy'ün zeminini demin tribüne girdiğimde biraz gözlem yapma fırsatı buldum. Daha iyi bulduğumu söyleyebilirim. Fenerbahçe tarafında Osayi yok biliyoruz ki. Mert Müldür var sağda solda. Oosterwolde. Stoper ikilisi Becao Çağlar hep yazılıp çiziliyor ama bendeki istihbarat Djiku'nun formaya daha yakın olduğu yönünde. Kalede zaten Livakovic. Orta saha için Amrabat, İsmail, Fred'li bir orta saha yine yazılıp çizilip konuşuluyor ama ben Szymański'den vazgeçeceğini çok ihtimal vermiyorum Mourinho'nun. Yine Tadic, Maximin, Dzeko'lu bir hücum hattı olacak. En-Nesyri geçen hafta Kasımpaşa maçında ilk 11'di. Şansını iyi kullanamadı. Hoca Dzeko'ya dönecek Mourinho. Fenerbahçe'nin tabii Galatasaray'dan farkı kulübesi daha zengin. Yani ben işin 11 kısmında Sanchez'in, Torreira'nın, Osimhen ya da Icardi'nin varlığıyla ilk 11 bazında Galatasaray'ın ligin en iyi takımı olduğunu düşünüyorum ama iş geniş kadroysa yani yine sesli düşündüğümüz zaman Amrabat oynatabilir, İrfan Can'ı oynatabilir, En-Nesyri'yi oynatabilir, hiç olmadı Cenk Tosun'u atabilir. Defansında da oynatabileceği stoperi var ki bugün Osayi olsa Osayi oynar, Mert Müldür yedek olurdu. Bu anlamda Fenerbahçe'nin daha geniş bir kadroya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Açıkçası kafamda oynadığım zaman beraberliğe yakın bir maç bendeki hissiyat. Ama tabii Galatasaray ister istemez Beşiktaş'a karşı aldığı mağlubiyet, Young Boys maçları tedirgin de edebiliyor. Dağılma durumu var Galatasaray'ın bu tarz zorluk sayısı yüksek maçlarda ama bu derbi çok da tatsız tuzsuz oyun oldu. Orta sahaya sıkıştı. İyi mücadele etmeniz gerektiği ki Galatasaray geçen sezon hepimizin beklentisi Fenerbahçe'yi yenerek şampiyon ilan etmesiydi ama o günkü takımı hatırlarsak Ziyech'in, Icardi'nin, Mertens'in o durağan oyunu artı KeremDemirbay Fenerbahçe'nin daha mücadele eden, savaşan kadrosuna Mert Hakan'ın olmasına rağmen ekmeğine yağ sürmüştü. MertHakan şu anlamda söyleyelim. Yani Fred'le, İsmail'le, Amrabat'la bir değil sonuç itibariyle kalibre olarak ama işte daha çok koştuğunuz zaman, daha hırslı oynadığınız zaman Fenerbahçe Galatasaray stadının istediğini almıştı. Bugün Galatasaray aynı oyunu Yunus'la da Mertens'le de sahaya koyarsa ki şu aşamada Sanchez, Jakobs, Osimhen atlet ve dinamik oyuncuların Galatasaray kadrosunda olması bence değerli. En azından benim bu derbiye Galatasaray açısından biraz daha pozitif bakmama sebep oldu. Bir de tabii ki Mourinho kontrollü bir teknik adam. O yüzden de çok hani risk alacağını düşünmüyorum. 2 puan fark var. 5'e çıkmasını istemez. Açıkçası o yüzden de ben biraz kafamda tarttığım zaman beraberlik ihtimali bende ağır basıyor bu derbi için ama bekleyip görmek gerek tabii oyunun gidişatı. Kartlar üzerine yapılan bu algılar belki de maçta kırmızı kart da çıkabilir. Şaşırmam, onu söyleyebilirim. Galatasaray taraftarı yerini alacak. Yönetim, ben bu statta çok şahit olmadım bu zamana kadar. Loca ayrılmıyor benim bildiğim kadarıyla. 15 kişilik protokol tribünde yerini alacaklar. Başkan DursunOzbek'in şu ana kadar bu maça gelme gibi bir düşüncesi yoktu ama muhakkak Galatasaray kazanırsa işin prim kısmında takıma gerekeni yapar diye düşünüyorum başkan ki ErdenTimur dönemini kıyaslarsak biraz Galatasaray'da prim sisteminin değiştiğini görebiliyoruz. Ama işte ben burada biraz şu noktadayım. Primler bu tip maçlarda önemli ama tabii bu maç doğal bir maç. Okan Hoca'ya tepkiler olacak doğal olarak ve Okan Hoca Ona karşı da motivasyonunu, sakinliğini koruyacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Artık maçın başlamasına çok az bir süre kaldı. Artık dakikaları da saymaya başlayacağız birazdan. Oyuncular ısınmaya geçecek. Orada bir muhakkak gözlem yapma fırsatı bulacağım ki Jesus dönemindeki o 3-0'lık maç çok beğendiğim bir konsantrasyondu. Şu anda da Galatasaray'ın hafta boyu hazırlığı olabildiğince sessiz kalındı ki bunu doğru buluyorum açıkçası. Derbiler biraz da susacaksınız, sahada konuşacaksınız böyle maçlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Derbiden sonra muhakkak görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.